Asrın Tok ve Diamond Tema'yı dinledim. Dün size söylemiştim. Demiştim ki ben bu kanalları takip etmiyorum. Cemre'yi takip ettim bir ara, Cemre Demirel'i. Sonra orada yani bir noktadan sonra ilgimi kaybettiğimi söylemeliyim. Jahrein'i biliyorsunuz takip ediyordum. Jahrein'le bir irtibatım, iletişimim de vardı. Bir tweet attı. Selahattin Demirtaş'ın annesinin ölümüyle ilgili bir tweet attı. O tweetten sonra kendisini unfollow etmeye uygun gördüm ve onu artık takip etmiyorum. Ama bu insanlara bakıyorum. Şunun için bakıyorum birkaç nedenle. Bir kere ben iletişim profesyoneliyim ve Türkiye'nin sosyolojisini anlamaya çalışıyorum. Türkiye'de fikirler nasıl oluşuyor, nasıl aktarılıyor, kim ne düşünüyor, kim kimi destekliyor, bunu anlamaya çalışıyorum. İkincisi Z kuşağını anlamaya çalışıyorum. Gene gazetecilikten kaynaklı olarak her yeni kuşakla ilişki kurmanın, iletişim kurmanın, kendimi onların arasında da var etmenin yollarını arıyorum. Üçüncüsü de meraklı bir insanım. Farklı fikirlere zihnimi, ruhumu açmak benim için çok değerli bir deneyim. Yeni şeyler öğrenmeye çalışmak, sürekli kendimi geliştirmeye çalışmak, merak etmek her şeyden önce benim için önemli olgular bunlar. Onun için bu insanları izliyorum, takip ediyorum. Açıkçası hem Asrın Tok'un fikirlerini hem Diamond Tema'nın fikirlerini ifade özgürlüğü kapsamında bulduğumu burada açıkça söylemeliyim. Her ikisi için de herhangi bir tutuklama, işte efendim herhangi bir adli süreç başlatmanın gereğini hiç göremedim. İnsanlar fikirlerini oralarda da ifade edemeyeceklerse, yani bir fikir ne zaman bir suça dönüşebilir? Bir kere fikirler hiçbir zaman suç olamaz. İfade özgürlüğü kapsamında ifade edilen kelimeler hiçbir zaman suç olamaz. Türkiye'nin üzerine inşa edildiği muasır medeniyet vizyonu da bunu gerektirir. Çok sesli bir Türkiye, dayanışmayı aynılık üzerinden değil, farklılıklar üzerinden kuran ve birbiriyle insan gibi konuşmayı öğrenebilen bir Türkiye değerli bir haldir bana sorarsanız. Ben burada hiçbir şekilde hani bir yasal süreç başlatmaya gerekecek bir şey görmedim. Onu ifade edeyim. Öte yandan benim hayalini kurduğum düşünce iklimi kutuplar üzerinden en nasıl diyeyim, yani fikirler iklimi dediğimiz şey siyahla beyaz arasında bir şeyse fikir dediğimiz şey, yani şuraya siyah şuraya beyaz diyeceksek eğer fikirler ikliminde, bu siyahla beyaz arasında birçok başka renk var. Yani gri var, gri'nin tonları var, beyazın bir tık koyusu var, siyahın bir tık açığı var ve aslında güzellik de orada. Türkiye uzunca bir zamandır kutuplar arasına savrulmuş bir durumda. Bir fikri ifade etmek istediğimiz zaman genellikle en sert haliyle başlıyoruz ve o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Aradaki birçok değerli fikir ve aradaki birçok değerli insanı kaybediyoruz. Ve oradan bir fikir çeşitliliği iklimi çıkmıyor da bir polemik çıkıyor, bir kutuplaşma çıkıyor. Şimdi bir kere bugün Diamond'ın hem Nevşin'le yaptığı yayını izledim, hem kendi avukatı olan Burhi ile yaptığı Kick üzerindeki yayını izledim. Yani ikisini de izlediğim zaman bir kere zaten bu kayıt aylar önce yapılmış, bir ay önce yapılmış ve neden durup dururken bu Kayıt birdenbire parçalara kesilip sosyal medyada viral hale getirildi, yaygınlaştırıldı ve durup dururken yine hepimizin itiraz ettiği ve itiraz edeceği Diamond Tema ile ilgili olarak bir kovuşturma başlatıldı. Neden? Benim için bir gazeteci olarak sadece meseleyi anlamanın ötesinde bu 5N 1K skeptisizmi, şüpheciliği de önemli. Benim en çok merak ettiğim neden? Neden şimdi? Neden bu konular üzerinden? Neden bu iki isim üzerinden? Ve neden seçilen mesele kutuplaşmanın çok kolay olabileceği, polemiğin çok derinleşebileceği ve insanların birbiriyle ilgili çok sert pozisyonlar alabileceği inanç meselesi. Neden? Neden? Şimdi diyebilirsiniz ki Asrın Tok'un da ifadelerini ifade özgürlüğü kapsamında mı görüyorsun? Evet, daha önce de söylemiştim bunu zaten. Bir fikrin ifade özgürlüğü kapsamından çıkması için o fikrin silahlı bir örgütlenme yapısına dönüşmesi lazım. Terör örgütü kurarsınız fikirlerinizi yaymak için. İnsanları öldürmeye başlarsınız, silahlanırsınız. Ve veya işte derin istihbari hareket başlatırsınız. O zaman bir suçu konuşabiliriz belki. Ama birisi ben şeriat istiyorum kardeşim, ha çok güzel istesen diyebilirsiniz ve konu kapanır yani. Öbür tarafta da birisi de diyebilir ki ben kardeşim agnostiyim. Agnostik ne demek? Bence insanların bunu öğrenmesi bile çok güzel bir şey. Eski Türkiye'de biz bunları konuşuyorduk bu arada. Bakın bu Dilara felsefe konuşan, ya biri ne olur bana soyadını yazabilir mi? Dilara Çıtak olması lazım. Üstelik de ben kendisini şeye de aldım. Yayınlarımdan birine konuk da aldım ama ismini unuttuğum için kendisinden çok özür diliyorum. Çünkü hakikaten önemli bir insan benim açımdan. Mesela o da kendi kanalında felsefe konuşuyor. Zaten felsefe okuyor. Diamond da felsefe okumuş ama sonra anlamlı bulmamış okulu ve yarım bırakmış anladığım gibi. Dilara Çolak, ha yaşayın ya. Evet, evet Dilara Çolak, çok teşekkür ediyorum. Çünkü Dilara Çolak özellikle de bir kadın rol model olarak onu da değerli buluyorum. Çünkü farkındaysanız saydığımız isimlerin tamamı erkek. Oysa ki kadınlar da düşünebiliyor, çok şükür. Onların da fikirleri var, son derece değerli fikirleri var, son derece çarpıcı bakış açıları var. Onların da kendine bir alan açması ve alan bulması çok önemli. Z kuşağı sadece erkek ergenlerden ya da erkeklerden müteşekkil değil. Kadınlar da var orada ve kadınlar da kendilerini karakter olarak, değer sistemi olarak inşa ederken bu yayınları elbette ki dinliyorlar. Onun için kadın temsilcileri de çok değerli bulmalıyım. Pelin Dilara Çolak, çok teşekkür ediyorum. Evet, ben dinliyorum kendisini ve o felsefenin kavramlarını da anlatıyor. Bakın eski Türkiye'de biz ne yapıyorduk? Size anlatayım. Eski Türkiye'de Okan Bayülgen felsefe programı yapıyordu. Bir tarafında Serdar Devrim. Serdar mıydı? Hayır. Neydi? Devrim o oğlu. Çok değerli bir Hürriyet Gazetesi yazarı, aynı zamanda dil bilimci. Yani yaşı ileri bir insanı oturtuyordu. Karşısına da genç bir insanı oturtuyordu Okan. NTV'de yapıyordu bu programı ve tamamen fikir konuşuyordu. Öyle mi olsa, böyle mi olsa ve insanlar bu programları izliyorlardı. Bu programlar reyting rekorları kırıyordu. Bir dönem Yaşamdan Dakikalar diye bir program vardı. Hıncal Uluç, Nebil Özgentürk falan böyle 4 kişi Sunay Akın. Hatırlıyor musunuz? Oturuyorlardı. Gerçi hep erkekler farkındaysanız. Ama yeni kuşak bunu değiştirecek inanıyorum. Oturuyorlardı ve fikir tartışması yapıyorlardı. Hayrettin Karaca ile Muazzez İlmiye Çığ Gider Ayak diye bir program yaptılar televizyonlarda. Yani şunu kastettiler, hani neredeyse hani ahir ömrümüze geldik ama yine de anlatacaklarımız var diye. Felsefe programları yapılıyordu Türkiye'de. İnsanlar oturuyorlardı, fikir tartışması yapıyorlardı. Ha, nitelikli niteliksiz ama yapılıyordu. Çok önemliydi ve bunlar büyük bir zevkle izleniyordu. Bunların hiçbiri kalmadı televizyon ekranlarında. Farkındaysanız sürekli bir kavga, dövüş, kutuplaşma. O yüzden bütün bu insanların felsefenin terimleriyle konuşmasını, agnostik kelimesini ben lisedeyken öğrendim arkadaşlar. Lisedeydim yani agnotizmi öğrendiğimde. Gnosti de aynı şekilde. Uzun süre kendi karakterimi inşa ederken düşündüm, acaba ben agnostik miyim, gnostik miyim? Çünkü bir inancım vardı, hala var bugün bir şey tanımlayamadığım ama din denilen yapıya bir mesafem vardı. İşte oradaki bir takım dogmalara mesafem vardı. Kendimi ararken bu kayıtlara, bu kaynaklara bakıyordum. Felsefe okuyordum, Heidegger okuyordum, Schopenhauer okuyordum, Nietzsche okuyordum. Şimdi artık gençler bunları okumuyorlar. O kadar acayip bir video game kuşağı geldi ki onun için bu gençlerin bu programlarda nitelikli tartışmalar yapması bence çok önemli. Ve bu kararı da açıkçası hiçbir şekilde olumlamıyorum. Diamond Tema'nın da, Asrın Tok'un da hiçbir şekilde militer, işte terörist yapılara dönüşmeyen her fikrinde ifade özgürlüğünden yana bir insanım. Her şekilde ifade özgürlüğünü değerli buluyorum. Asıl konuşmadığımız zaman büyük problem çıkıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Türkiye'nin siyasi ikliminde de kaybettiğimiz şey bu. Birbiriyle konuşmayan, ilişki kurmayan, diyalog kurmayan, birbiriyle fikirlerini açıklıkla ifade edemeyen bir siyasi sınıf yaratıldı. Ve buradan da acayip bir diyalogsuzluk ortamı yaratıldı. Bu çok sakat. Bir de çocuğa işte yok ırkçıymış efendim, öyleymiş, böyleymiş falan filan bir sürü de laf etmişler. Kendisi anlatıyor zaten, ben dinledim yayınlarını. Askerliğini Türkiye'de yapmış, işte kendisi de koymuş zaten. Arnavut kökenli doğru, Arnavutmuş zaten. Şu anda da orada yaşıyormuş. Eşinin pasaport ve kimlik işlemlerini yapıyorlarmış falan. Dolayısıyla ben meseleye buradan bakıyorum. Umarım hani bu kovuşturma daha fazla Yani gerçi Adalet Bakanı'nın da açıklaması var. Onu da gördüm. Adalet Bakanı da diyor ki yani işte peygamberimize, dini değerlerimize hakaret eden hiçbir ifadenin yanında olamayız. Bu konuyla ilgili kovuşturma devam edecektir. Öyledir, böyledir. Peki yani ben bu kovuşturmadan hiçbir şey çıkacağını da zannetmiyorum. Çıkmaz yani. Bu iklim durup dururken yaratılmadı bana sorarsanız. Tekrar söylüyorum, bu kayıt bir ay önce yapılmış. Yeni falan değil yani bu program. Ne oldu da birdenbire bu kayıtla ilgili bir takım viral videolar kesildi ve birdenbire bu çocuklar hedef haline dönüştürüldü. O kadar ki haklarında yakalama kararı çıkartacak kadar. Benim gazetecilik sorum da bu. Bu sorunun cevabının da peşine düşeceğiz tabii, bizim kamusal sorumluluğumuz. Bir de işin fenası Diamond'ın doğum günüymüş. Bir tweet yazmış. Don Quixote'un şeylerini koymuş. Diamond demiş ki 30. Yaş doğum günüm, enteresan bir doğum günü geçiriyorum demiş. Evet, bugün benim doğum günüm. An itibariyle 30 yaşına girdim. Hayatımın en enteresan doğum günü diye yazmış. Yeni yaşını kutluyorum Diamond'ın da. Dilerim özgür. O Hakkı Devrim yaşayın ya. Çok teşekkür ediyorum. Serdar onun oğluydu. Hakkı Devrim. Hakkı abinin de adını nasıl unuttum. Yuh bana yani gerçekten de. Şimdi Türkiye'de bunları yapıyorduk biz dediğim gibi. Umarım o yayınları yeniden yapabildiğimiz, insanların özgürce kendilerini ifade edebildikleri bir medya ve yayıncılık iklimine geri döneriz.